Samsun pidesi. Hamuru için bir paket yaş maya, bir su bardağı su, bir su bardağı süt, iki yemek kaşığı toz şeker, bir tutam tuz, aldığı kadar un. İç harcı için yarım kilo yağlı dana kıyma, beş adet kuru soğan, sıvı yağ, karabiber, pul biber, kimyon ve tuz. Üzeri için tereyağı. Evet, patatesli çıtır milföy hamurlu çorbamız için hazır. Ev sahibimiz kocasıyla ilgilenirken ben ona yardımcı olacağım. Çok pratik bir şekilde şimdi çorbanın üstüne kıtırlar yapacağım. Şöyle önceden biliyorsunuz çıkarmak gerekiyor bunları. Bir yumurta sarısına şöyle biraz nane, biraz pul biber. Normalde direkt pişirseniz de çok lezzetli olacak. Ev sahibinin fikri bu, yumurta ve baharat. Bence çok başarılı. Güzel olacak. İşte hazır. Önceden ısınmış iki yüz derece fırına atıyoruz. on dakika sonra pufur pufur mis gibi milföylerimiz hazır. Milföylerimiz oldu. Uf, çok iyi kabarmışlar. Şöyle alayım. Serinlesin. Nasıl kabardığına bakar mısınız? Pufuduk pufuduk. Küçük bir dokunuşla çorbanızı efsane hale getirebilirsiniz. Şöyle.
Oo Nursel'cim, ellerine sağlık. Ne kadar güzel yapmışsın.
Ne güzel bir tarif yapmışsın be.
Maşallah sana.
Yani böyle onlara yumurta sürmek, baharat sürmek falan çok...
Ama sen de güzel becermişsin ya. Herkes böyle kabartamaz.
Ya neyini beceririm? Hazır zaten.
<laughs> Olsun, çok güzel olmuş, ellerine sağlık.
<laughs> Kendi güzel.
Çok güzel olmuş.
Peki, çorbamızı sunduk.
Hı hı.
Geldi mi kocan?
Geldi.
Keyfi yerinde mi?
Yerinde ve yapmaya hazır.
Tamam. Yemek yapacak çünkü keyfi yerinde olmalı. Şimdi Samsun pidesi yapıyoruz. Onun hazırlıklarını yapalım hemen eşi gelene kadar.
Hı hı. Tamam.
Şöyle aldım çorbamı. Samsun pidesi yapıyoruz. Hem de Samsunlu yapacak. Eşi Samsunlu. Bir bütün maya kullanıyor musun?
Bir bütün mayanın hepsini atalım.
Kırıyor musun?
Ha, kırarsak daha güzel olur.
Sen suyunu getir bence.
Ha, ben suyumu getireyim. Normalde süt katılmaz böyle pide tarzı şeylere ama ben bir miktar süt katıyorum.
Ben de seviyorum.
Çünkü daha lezzetli bir hamur oluyor. Hani itiraz edenler olabilir ama biz bu şekilde tercih ediyoruz.
Hı hı.
Şimdi süt, bir bardak da süt katalım.
Sütünü de koyuyorum.
Suyumuz zaten yeterince sıcaktı. Sütle tam dengelendi. O yüzden sütü ayrıca ısıtmadık.
Bence şu an kocanı savunma da öyle Bafra pidesi yapıyor olmak için hamuru da yoğurmak gerekiyor. Öyle hamuru yapsın hanım.
Artık öyle ya, çıraklık yapıyorum ben ya.
Ya aynen. Şekerini de kat hayatım.
Evet. Ellerine sağlık, çok güzel oldu.
Şu an cıvık bayağı.
Şu an evet biraz cıvık olacak. Şey, sadece böyle biraz toparlamak adına hani şöyle elini biraz unlayalım.
Böyle mi kalacak?
Hı hı.
Bayağı yumuşak ha?
E, şeyin dışını, evet, hamurun dış tarafını aynen böyle çok az, hani ölçülü biçimde gideceğiz bundan sonra.
Hmm.
Mayalı hamurlarda hamur ne kadar yumuşak olursa piştikten sonra da şu altlara biraz şey yapayım. Piştikten sonra da o kadar yumuşak oluyor. Hani hamurumuz böyle tamamen elimize hiç yapışmasın, gayet güzel bir kıvamda olsun dediğimizde piştiği zaman sert oluyor.
Şey de olabilir. Ee,
Bezelerken de unlayacağız ya bunları.
fırından alıp da yapabilirsiniz.
Kaba. Hı hı.
Hani iç harcını kendiniz yapın.
İlk başlarda eşim aslında öyle yapıyordu. Fırından hazır ekmek hamuru alıyordu.
Ha.
Hadi Samsun pidesi yapalım deyip. Fırınlar yapıyor ya zaten Samsun'da da.
Aa, oldu. İstersen sen onu kapat üstünü.
Ama şey, işi ilerlettik evde
Buyurun buyurun Hakan
Kolay gelsin.
mayalamaya başladık.
Bey, hoş geldiniz. Böyle gelin.
Esra, sen Nursel Hanım'a yo- <laughs> yoğurtturdun hamuru.
Böyle. Ay şöyle, siz de iç harcını yapacaksınız sadece. Öyle ben Samsun pidesi yaptı saymam yani.
Merhaba.
Hiç kusura bakmayın. <laughs> Bu arada çok arkadaşlarınızın arasında çok artık e, Hakan'ın pidesi olarak kalmış e, bu pidenin adı.
Bir dahakine Hakan Bey'e yoğurtalım hamuru. Evet, meşhur pidesi değil. Aynen.
Şimdi ben evimin de çok yakınında Bafra pidesi var. Bayağı iyi, çok seviyorum. Ama sizin aranızda böyle bir rekabet var, onu da biliyorum.
Pide evet Karadeniz'de.
Soğanı verelim elinize. Hem anlatın hem yapın.
Doğru.
Önce soğanı mı kavuruyorsunuz?
Önce soğanları öldüreceğim. Daha sonra kıymasını koyup birlikte kavuracağız. Ama kıymanın çok fazla kavrulmamasına dikkat edeceğim.
Helal olsun.
Bıçak şuradan alalım herhalde.
Niye vermedin kız kocana bıçağını?
Alabilirsin Hakan Bey. Buyurun.
Ha, buradan.
Ben kötü çırak.
Biraz önce hamuru da öyle gördüm ben Esra.
Bana yoğurttu. Direkt böyle, böyle durdu yani.
Tamamını. <laughs>
Nereden öğrendiniz yapmayı?
Samsun pidesi aslında Samsun'da bir pazar ritüelidir diyeyim size. Pazar günleri bütün e, ekmek fırınları o gün ekmek yapmaz.
Hı hı.
Herkes evinde pide içi yapar. E, ve fırınlarda pide yaptırılır. Ve Samsun'da her pazar Samsun pidesi Yenir.
Hı.
Bir yandan.
Kahvaltılar bu şekilde olur. Tabii benim çocukluğumdan kalma bir şeydir, anıdır.
Nursel'cim büyük ocağı alayım ben.
İstanbul'da tabii bu şekilde ekmek fırınlarının pide yapması gibi bir adet, bir şey yok, usulü yok. Burada kendimiz <clears throat> bu şekilde pide yaptırmayınca ben çocukluğumda yaşadığım bu hatıra, hatıraları
Biz de ilk taşındığımızda pide fırınlarını soruyorduk. Normal hani hazır pide yapan yerlere, ekmek fırınlarına bulamıyorduk.
Hı.
O kadar çok arıyorduk ki kırk yılda bir bir yer buluyorduk. Orası daha biz yapmıyoruz artık diyordu.
Bafra pidesi kapalı mı?
En sonunda
tabii Karadeniz pide, bu da kapalıdır.
Bu?
Karadeniz pideleri hepsi aslında kapalıdır.
Kapalı.
Trabzon pidesi vardır meşhur, e, Görele pidesi vardır.
Hı. O kenarlı Trabzon pidesi.
Az, evet, bir de Görele pidesi vardır, o da kapalıdır. E, Samsun'da da aslında her ilçenin ayrı pidesi var. Yani e, Bafra'nın pidesi ayrıdır, Çarşamba'nın pidesi ayrıdır. Bir de Samsun merkezde onun pidesi, Samsun pidesi diye de anlatılır.
Doğru.
Ustasına göre, yapılış tarzına göre farklılık arz ediyor.
Şey için sizi tebrik ediyorum. Çünkü bizim erkeklerimiz alıştırmış anneleri. Ee, işte erkek iş yapmaz, erkek su almaz, erkek soğan doğramaz, erkek ağlamaz. Yani aynı etten kemikteniz, hepimizin karnı acıkıyor. Bence çok daha e, güzel yani erkeğin kendi kendine bir şeyler yapabilmesi. E, bir de kendine de güveni olunca erkeğin, şimdi avukat Hakan Bey bayağı güzel soğan doğruyor.
Ya ben <laughs> yemek yapmayı severim.
Ne var? Doğrayabilir bence. Helal olsun. Alkışlanacak bir hareket bence. Dolayısıyla Nursel ile Ramazan sofrası, sofrası küçük harfle birleşik, sonunda İzmir'in iyisi var. Bu güzel aileye Hakan Bey özellikle <laughs> kocaman alkış istiyorum. Erkek çalışır da, evin babasıdır da, yemek de yapar karısına. Yapar yani.
çok teşekkür ediyoruz ya.
Sağ olun.
Hakan seviyor ama onu kendisi için de yapıyor aslında. Tabii ki bizler için ama aynı zamanda kendisi de böyle işlerin stresinden böyle bir rahatlama olarak bir... Evet, yardım edeyim mi?
Bir şey koyalım mı? Kavurmaya başlayalım.
Şunu alalım mı şöyle?
Yağ koydunuz değil mi?
Şöyle alalım.
Ya çok kızdı da ben bir yandan atayım istedim.
Tabii tabii.
Nursel'cim şöyle altına şunu. Onları da en son atalım.
Bayağı bütün soğanları yaptınız.
Evet evet. Bol soğanlı oluyor.
Gaza geldi Hakan Bey.
<laughs>
<laughs> Gaza geldi ta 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 ta.
Ama iyi gaz verdin Nursel ya. <laughs> Gelinmeyecek gibi
Artık ben
Çok iyi gaz
değil.
hemen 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 bitirelim.
verdi.
Hemen hepsini.
Gelin. Efendim?
Hemen hepsini yapalım. <laughs>
Yapalım yapalım. Soğan yakışıyor. Pide harcına soğan çok yakışır. Biz de Ankara'da biz açık yaptırırız. Aynı adet ama yani hani Samsun gibi aynı. Biz de evimizde hazırlarız. Biz çiğden yaparız. Onlar kavurarak yapıyorlar. Ama şey
E, Karadeniz'de kapalı pide meşhur. İç Anadolu'da işte etli ekmek tarzı açık pideler daha çok.
özel kavurulu. İstanbul'da bayağı aradık yani pidecileri.
Sen aynı şekilde hamur yoğurmuşsun.
Hı hı.
Eğer yet- yeterli olmazsa süremiz, iç harcımız olana kadar senin yoğurduğunla devam ederiz.
Tabii tabii.
Eşinizin de çok merakı varmış mutfağa. Kitap çıkarmak istiyor. He?
Evet.
Destek var mı?
Tabii ki.
Ee, ne? Yok mu?
<laughs> Yok.
Yok mu?
Yok, destekliyorum tabii ki.
Ay hep size mi yapsın istiyorsunuz? Eşinizin çalışmasını istemiyor musunuz?
Yok, Hakan çok şeydir.
Ha?
Yok, çalışabilir. O konuda kesin şeylerim yok.
Değil mi? Bence de. Ne kıyması bu?
Dana kıyma.
Dana kıyması.
Dana.
Dana döşten biraz yağlı bir kıyma. Çünkü biraz yağlı olması gerekiyor.
Orta yağlı olması lazım. Çok
Döş değerli bir yeri değil mi normalde?
Hı hı. Evet, biraz da yağlı bir yer. Böyle kıyma tarzı, köfte tarzı şeylere güzel gidiyor.
Sulu bırakacaksınız galiba.
Evet, çok fazla kıymanın kavrulmasını istemiyorum.
Tamam.
Rengini değiştirmesi yeterli olacak. Zaten pidenin içinde de fırında pişecek.
Tamam. Hı hı.
Daha sonra baharatlarını atacağız. Biraz tabii ki tuz.
Şu an bütün Samsun sizle gurur duyuyor.
<laughs> Buradan çok selam söylüyorum Samsun'a.
<laughs>
<laughs> İsteğe göre çeşitli baharatlar da atılabilir ama yani orijinali karabiber, tuz ve kırmızı biber.
En güzeli karabiber. Hı hı.
Ben biraz kimyonu sevdiğim için az miktarda kimyon da koyacağım.
Tamam. Sen istersen eşine şeyi ver. Tepsini ver.
Aa, evet, tepsiyi ve hı hı.
Hemen açacak.
Biraz kırmızı biber.
Bir de hamurları bezeleyecek önce. Bezelemesi için böyle bir şey vereceğim ona ben de.
Ne avukatısınız siz?
Ben borçlar hukuku, gayrimenkul hukuku ve miras hukuku üzerinde uzmanlığım.
Borç, gayrimenkul.
Borçlar hukuku, gayrimenkul.
Ya şu
Bunların hepsi aslında medeni hukuk olarak geçiyor hukukumuzda.
Hmm.
Ama medeni hukuk deyince herkes boşanma avukatı zannediyor beni.
Hmm.
Boşanma avukatlığı da yapıyorum ama daha çok borçlar hukuku ve e, gayrimenkul hukuku üzerine çalışıyorum.
Bence en kötüsü şey, topluyorlar eşyaları.
haciz, haciz.
He, haciz icra.
Haciz.
<laughs> Ya o da bir tarafı
Aman o çok kötü ya.
Avukatların en çok sevdiği de odur biliyorsun.
Evet. Ya nasıl?
<laughs> çok sevdiği değildir aslında, zordur.
<laughs> Bence çok zor.
Ama bir şekilde yani herkesin yapması gereken bir dal.
<laughs> Ya şey yapıyorlar.
Hamurunuz şurada.
Şu anda şeyimiz hazır.
Tamam.
Şey içi bu şekilde hazır olmuş oldu.
Hı hı.
Arzu eden başka sevdiği e, baharatları da, baharatları da yine koyabilir. Kıymanın yanına, etin yanına yakıştığını düşünen.
Özelliği ince, uzun ve kapalı bir pide olması.
Evet. Doğru söylüyorsunuz.
Ben tepsilere yağlı kağıt sereyim burada.
<laughs> Çok hoşuma gitti. Vallahi helal olsun. Sizin çok kalabalık bir arkadaş grubunuz varmış. Eşinizle konuştuk. Ne kadar şanslısınız İstanbul'da. Yani çok büyük bir şans bence.
Evet, hepimiz İslam, yani Anadolu'nun bir köşesinden geldik. İstanbul'da okuduk.
Hı hı.
Üniversiteyi Marmara Üniversitesi'nde okudum ben.
Hı hı.
Herkes tabii bir şekilde e, <clears throat> mesleğini İstanbul'da icra etmek istedi.
Kimse memlekete dönmedi. O yüzden okul arkadaşlarım birçoğuyla ailecek de görüşüyoruz şu anda.
Hı hı.
Şimdi hep beraberiz.
Bunları tepside mi içleyeceksin?
Yok, burada işleyip şey yapacağım.
Burada. Başka yaptığınız şeyler var mı?
Hakan'ın bir krebi vardır.
Hmm, hem de.
Böyle krep waffle arası bir şey. Kendi kendine uydurduğu bir tarif. Çocuklar bazen eğer sabah vakit falan varsa hemen şey yaparlar. Baba bize o krepten yapsana.
Hem de çok e, besleyicidir. Sadece içinde
Keyfi de yerindeyse Hakan Bey
yumurta, süt ve undan, biraz da nişastadan oluşuyor.
Oh ne güzel.
Üzerine çikolata ve e, muz koyuyorum. Çocukların vazgeçilmez lezzeti. Hem de çok hızlı bir şekilde oluyor. beş dakika içerisinde yaparım onu.
Şimdi,
uydurma tatları seviyor Hakan.
şimdi fırın galiba ya üç ya dört alacak. Bu biraz ince falan bir pide ya.
Evet, ince uzun. Dört de alabilir.
beş alıyor
E sen
Aldığı kadarıyla
normalde.
fırınını yak bence.
dört, beş.
dört mü alacak? dört alacak.
dört alacak herhalde.
Tamam.
Dört, tamam. Tepside hemen kabarmaya başladı. Tepside de bir yandan maya alıyor.
Aynen. Ya burası o kadar sıcak ki şu an şey hamur bayağı şey oldu.
Güzel olacak. Evet. Kendini bıraktı.
Hmm. Vallahi ustalık var. Çok hamurla uğraşan gördüğüm için <laughs> bayağı hakimsiniz. Tepsiyi getir istersen, onu kaldırmayalım, zor olmasın. İşte Samsun pidemiz.
Evet.
Tepside bu kadar oluyor. <laughs>
Evet, devam.
Fırından çıkan pidelerimizi bol yağla yağlamamız gerekiyor.
En büyük özelliği bu.
İyi tabii yağlı olması.
Evet.
Tereyağıyla.
Şu an şunu sıcak sıcak böyle bir kırmak lazımdı.
Yok.
Neyse şey çok kolay.
Kırmalık.
Ee, en son yemeğin şimdi kadayıf var, sütlü kadayıf. O çabucak olur, masa kurulur, misafirler gelir, olay biter.
Evet, hemen biter. Çok çabuk.